Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün DAWREEK MK10 budama testeresini tanıtacağız size.
5.0 amper diyor. 36 volt.
Evet.
Yani kendi çapında budama olarak güzel iş yapar. Denemesini yapıp göreceğiz. Şurada sadece yağ koyma yeri var şurada.
Evet.
Buraya yağ koyuluyor. Çünkü zincire 20 numara koyulabilir.
Kaç numara yağ koyulması gerek?
30 numara da koyulabilir deniyor ama yani şu an üstündeki ince gibi gördüm ben.
Evet.
Üzerindeki yağ. Yani 30 numara ideal gelir bence.
Ya anladım. Üzerinde bir gösterge gördüm. Çalışıyor mu acaba?
Evet, çalışıyor bastığımızda. Dur bakalım, bir bakalım. Şu emniyete basmadan çalışmıyor. Evet, çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Evet bak.
Kamera tam göstermiyor ama bir bassana.
Şimdi şunu bak, şarjın kaç olduğunu gösteriyor burada.
Sen ha, şarjı gösteriyor.
Şarjı gösteriyor.
%100 mü diyor?
Şu an %100 batarya.
Anladım.
Yani bataryanın ne kadar kalıp kalmadığını burada gösteriyor.
Evet. Tek pille çalışıyor.
Evet. Tek bataryalı.
Evet. Ağaç kesme değil de budama amaçlı daha, daha çok.
Bu da amaçlı, evet yani. Evet yani.
Dişler zaten küçük gördüğünüz gibi.
İnce diş.
Bayağı küçük yani.
Yani bu şekilde olması lazım ki zaten motoru yormaması lazım. Bunun küçücük motoru var burada.
Evet. Şuradan hemen bir şey göstereyim.
Elektrikli motoru.
Seri numarasını falan göstereyim bir.
Evet.
36 volt diyor. Zaten şurada da yazıyor. Gücünü falan az sonra göreceğiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi şu kalınlıkta
İnternetten falan bulabilirsiniz. Biz kimseye alın veya almayın demiyoruz. Sadece deneme amaçlı.
sadece deneme amaçlı bir bakalım dedik.
Makine bizim de değil, bir abimizin.
Evet.
Ondan rica ettik. Yeni almış o da. Bir görelim dedik makineyi neymiş ne değilmiş diye.
Evet aynen.
Şimdi şu kamayı açıyor herhalde şu vida.
Evet evet. Bu kamayı zincir attığında kamayı buradan sökülebiliyor.
Evet.
Şunu gevşetiyorum. Kama çıkıyor buradan.
Bu yağ mı acaba?
Bu da arkaya çeviriyor. Sürekli dönüyor bu.
Zincir mi gergiliyor?
Bak gergiledi biraz.
Ha, anladım.
Şimdi gergiledi bak.
Zincir gergiliyor. Bayağı bir basit yapmışlar ya.
Şimdi biraz gevşettiğimiz zaman bak ne yapacak?
Evet, gevşedi.
Gevşedi bak. Yani çok sıkı çalışmaktan gevşetmek daha iyi.
Doğru. Evet, sadece bir iki defa denenmiş. Bu makine daha yeni.
Evet.
İnternet sitesinden alınmış arkadaşlar.
Bak bastığımızda ekran göstergesi hemen çalışıyor. Belli bir süre olduğu zaman duruyor.
Çalışıyor, evet.
Geri kapatıyor. Şarj yüzdesini gösteriyor.
Acaba 15 dakika falan sürekli çalıştığında keser mi? 15 dakika.
O kadar denenmedi ama yani Kalınlığına, zorlamaya göre, güç harcamasına göre değişir.
Değişir mi? Evet.
Çünkü ne diyeyim, parmak gibi ağacı kesmekle bilek gibi ağacı kesmek bir olmaz. Mesela şununla bilek gibi ağaç bir olur mu? İmkanı var mı?
Olmaz. Olmaz tabii ki.
Fazla güç harcayacak.
Evet. Vallahi arkadaşlar tam biz de bilmiyoruz neyin ne olduğunu. Şöyle, çünkü daha makine çok yeni.
Burada da evet,
Birkaç günlük, birkaç bir şeye vurulmuş. Sadece denenmiş.
deneme amaçlı.
Deneme amaçlı, evet. Onun dışında fazla bir bilgimiz yok bu makine hakkında. Biz de az sonra göreceğiz zaten. Şu bataryayı bir çıkarsana. Sana zahmet. Ona bakalım.
Dur bir dakika.
Bu nere üretim acaba?
Çıkmadı.
Şurada toprağa değmesin. Ha. Bu tarafa çek.
Niye çıktı?
Ha, bu taraftaymış.
Ha, çıktı. İşte burada.
Evet.
Şuradan tırnak biraz sert tutuyor. Ondan zor çıktı.
Evet. Makinemiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 36 amper mi diyor, volt mu diyor?
36 volt yazıyor.
Volt 5 amper.
Amper 5 amper.
5 amper. Evet.
5 amper.
Tek bataryalı. 22 dişmiş arkadaşlar. Tabii ki zincir 22 diş. Şimdi deneyeceğiz bunu. Şu ağaca vuralım istersen ya bir.
Bir vurup bir deneyelim. Bakacağız gücüne.
Aynen.
Şimdi deneyeceğiz. Bak. Yani büyük ağacı deviriyormuş gibi kafa kaldım. Bayağı bir. Buna göre de bu büyük bir ağaç yani.
<laughs> Tabii ki.
Buna göre de bu çok büyük bir ağaç. Şimdi kestirme işi bitti. Sağda şuna dayandığı için kopmuyor. İşte böyle sadece ona dayandığı için. Şu tutuyor onu.
Hey, hey. Evet.
İşte bu.
Aynen öyle. Şimdi bir de şöyle kessene Soner Ustam. Şöyle mi kesersin?
Şimdi bir bakalım.
Ben şu tarafa geçeyim. Ha, şimdi bir doğrama yap istersen.
Güzel.
Nasıl?
Çok güzel. Yani bu kalınlıkta şu küçücük bir, şurada küçük bir elektrikli motor var.
Evet.
Gerçekten 10 numara yani gücüne göre.
Ya benim de hoşuma gitti gibi sanki.
Yani
Şunu kopattırsana bir. Sana zahmet.
bayağı bir kalın ağaç. Buna göre bu bayağı bir kalın ağaç yani.
Evet. Çünkü budama testeresi abi.
Adı üstünde.
Evet.
İşte yani.
Zaten genelde zeytin budama amaçlı alınıyor.
Evet yani bir budama ağacı
En kalını bu kadar zaten budanan ağaçların.
10 santimi geçkin. 10 santimi geçer bu.
Evet.
10 santimi geçmiş bir ağacı. Yani bayağı bir motor gibi kesti.
<laughs> Vallahi iyi bence de.
<laughs> Yani bu da bunun kalın ağacı diyelim yani.
Evet. Şimdi bunun şeyi ne kadar gidiyor, işte bataryası ne kadar gidiyor, işte onları bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi
Bak mesela devirdik, bak hala %100 diyor.
işte o stabil mi? O da var.
Tabii ki yani. Yok stabil değil, yeni bastığım zaman yanıyor. Tabii ki ne yani ağacın kalınlığına göre çok güç harcar.
Evet.
Güç harcamaya göre de değişir tabii ki.
Bir tane daha kes sana zahmet ya şundan.
Şu altına onu koyalım. Şurada toprak var.
Heh, tamam tamam.
Dur.
35-40 dakika gitmez abi.
Gitmez yani.
Aynen.
Çünkü kalında çok güç harcayacak şimdi.
Şu otlar şey geliyor. Evet arkadaşlar. Dawreek MK10 şarjlı budama testeresi veya motorlu testere, ne derseniz artık.
Vallahi yani küçücük motoruna göre gerçekten güzel.
Soner Ustam beğendi.
Küçücük motoruna göre parası da bir şey değil. Bir de çok hafiflik yani var gibi yok gibi ağırlık.
Evet. Ben de bakayım şöyle bir.
Yani insanı yormaz.
Oo, bayağı hafif ya.
Yani var gibi yok gibi.
1,5 kilo var mı?
Sanmam yani.
3 kilo mu bu?
3 kilo mu diyor? Yok ya, o kadar yok ya.
O kadar bence de yok.
Yok yani 3 kilo imkanı yok derim ben.
Bence de 3 kilo değildir.
Evet yani şu anda bence çok hafif. 3 kilo olsa bayağı yapar yani.
Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi motor hakkında bilgimiz bu kadar.
Evet.
Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. İleriki dönemlerde artık daha uzun kullanımlardan sonra bir video daha çekmeye çalışırız. Nedir ne değildir. Ne kadar sağlam.
Yani. Şimdi bir de zeytin budamak için hiç yormaz bence bu motoru. Bunun motorunu yani zeytin budamada 10 numara olur.
Evet.
Ki yani bu kalınlıkta ağacı kestikten sonra
Motor kömürlü mü acaba bunların? Kömür.
kömürlüdür tabii. Elektrikli motorların hepsi kömürlüdür bence.
Nerede? Öyle mi?
Broşüründe değil mi?
Broşüründe kömürsüz diyormuş arkadaşlar. Ne derece doğru bilemiyoruz tabii ki.
Kömürsüz. Tabii ki ne? Yani içini söküp bakmadık.
Evet.
Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Evet.
İleride artık nedir ne değildir daha iyi söyleriz ona.
Tam daha iyi detaylar açıklanır, evet.
Evet.
Ama şu anda 10 numara diyebilirim yani. Parasına göre de hiçbir şey değil.
Evet.